Amına koyayım, nereye getiriyor?
Savcım yok savcım.
Bir daha sesini saçma sapan şeye çıkaran senin ağzına vururum diyor. Nerede?
Savcım ne yapayım ya?
Oğlum böbreğin falan almayacaksın değil mi lan? <laughs> Böyle getirdin de.
Hayırdır birader, sen bizim avukat, e, savcıya mı kayıyorsun ya?
Ay avukat. Aa, beni, beni aa, kaç. E ne yapayım?
Oğlum hayırdır lan? Ben sana
Israr etmedim. Ben dedim ki uyanmazsa uykusunu göreyim bari dedim. Ben bir şey yapmadım. Sen benim organımı mı çalacaksın? Ne yapacaksın?
staj bak sana bir şey diyeyim, göster.
Aa!
Sen hakkını verme ha kardeş.
Sakın, sakın, sakın öyle bir şey yok. Hayır, <laughs> sakın. Ha, ananı sik. Hayır.
Ulan
Aa! Can bir şeyler yap.
bu niye geldi az önce?
Zaza abi.
Güzel kankam.
Böbreğimi söküyorlar. Böbreğimi söküyorlar. Böyle bir rol kası var mı amına koyayım?
Ananı avradını.
Uçtu. <laughs> Uçtu.
Kaç kaç kaç.
Kaçabilsem kaçacağım amına koyayım.